Oy!
Tamam.
Her kişi nasıl geliyor ya?
Oy!
Sıkıştı. Benim araba da markımda kaldı motorum. Yapmayın şunu.
Bir yere sıkıyor.
Oraya sıkıyor büyük ihtimalle.
Sanmıyorum, oradan oraya göremez.
Chat, turnu turnuva maçı değil mi bu chat? Dur chat'i bir açayım. Turnuva maçı mı bu? Pro Lig yazıyor ya. Tamam işte P M P L işte bu.
Geri gitti.
Tamam, okey.
Meksika büyük ihtimalle.
Nox düşmüş, Bava düşmüş. Yok, Next şey Nox düşmüş, Root düşmüş, Bava ile Sylas kalmış. Burada ha burada sesleri bilerek kesiyor. Info veriyorlar büyük ihtimalle. Ya da takım hakkında e, şu soktuklarım geliyor falan da diyorlar. <laughs> Abi turnuvadayken ben yap öyle yapıyorum mesela. Yayında değilsem, videoda da değilsem böyle lan şunlar geliyor lan. Lan bunlar geliyor. Ha şunlar bok gibi oynuyor falan filan biz yapıyorduk abi, boş verin. Dışı, dışarı tarafta sordukları zaman e, normaldi.
Üst eve geçmiş.
Beşiktaş olabilir o. O Beşiktaş olabilir. Ya da Bitcoin.
Team bir, Team üç, ikisi de üç kişi. Ka- e, Team üç iki kişi.
Bu evde işte.
Team bir üç kişi.
Camın önünde.
Karla bakıyorum o da pik.
Flames.
Şey diyor, piklesene ama <laughs> falan yapıyor herhalde orada, oradan kesiyorlar.
Belki giderim.
Harbiden küfür ediyorlar lan.
Lan taksana altı.
Taksana alacaksın ama. <laughs>
A few moments later.
Abi ciddi maça da a few moments later mimini koymazsın ya. Ciddi bir turnuva maçı ya. Sylas! Kanka!
Şöyle bir şey yapacağım bak şimdi.
Yok ya, hiç gerek yok.
Taktik deniyor. Bakmasını sağlıyor.
Piklemiyor bile ya.
<laughs> Ya sövüyor sövüyor.
Aha.
Ee, K G üç kişi.
Benden iki hit yedi.
Ha default sövüyorlar ama oyunda şey çıkıyor.
Kaçtı geri.
Hangi takım olduğu belli olmuyor.
Burada Batı. Dedi bunlar beni burada siker. Baba ben şu an Fener ve Beşiktaş'ı bekliyorum ya.
Aa, onu kesmemiş. Sikeri kesmemiş.
Sakat attı alana ha Beşiktaş'a.
Skopları topladı.
Fener de burada bir yerdedir şu an. Aslında buraya da oynayabilirler. Burada bir yerdedir Fener.
Aha. Dur geliyorum.
Ölelim kanka.
Team Player dokuz, Team Player bir falan öyle çıkıyor.
Saçmalama oğlum.
Ya şaka yapıyorum amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi? İki kişi win alırsak iki bin lira kişer başı. Kişi başı.
<laughs> Parayı hesaplıyorlar oğlum. Dızcı bunlar ya.
Biz mi alacağız?
Kişer başına am.
iki bin lira kişi başı işte.
Kanka bu hafta içi ama.
Oh.
Olsun. Barış abi ben dedim ki abi win aldık. İlk maç.
Hı.
Abo alana bak. İyice bakma zamanı.
Ters hafta.
Ee, ne dedi? Win aldık deyince.
Hepinize beş bin lira yollayacağım şimdi teker teker dedim.
Ee, amına koydum.
Eyvallah abi dedim ben de. Abi beş bin lira yolluyorsan maaş niye bu kadar az dedim. Kes.
Sen de sustun değil mi?
Ama ben de sustum yani.
Beni sorgulama piç dedi değil mi?
Evet.
Alan nasıl attı lan? İçindeyiz ama.
Oo, güzel açılan ama önüne gelecek ki mermi.
Abi buggy.
Mermi öndeki şeye vuracak ama peek almaya çalışıyor. Şey almaya çalışıyor.
Ben, ben aldım.
Açı bulmaya çalışıyor.
Onlar oynar bu arada.
Sus sus sus.
Info topluyor daha doğrusu. Konuşamadım.
Belki babanın
Oğlum kim kime vurursa gözükmüyor. Birisi birisini öldürdükten sonra kimin öldürdüğü gözüküyor ya.
güzel açısı
Saçma.
Sana gelecek o kadar.
var adam.
Turnuvadaki saçmalığa bak. Aha.
O.
Oy!
Hayır iki nak gidiyor ya adamlar.
Çok güzel.
Oy! Ananı
Bir ve bir.
Next Rüyaya clutch.
avradını! Oğlum çok iyi. Oğlum bombadan anladım. Çok iyiydi biliyor musun?
O.
Bu arada bombadan damage yememişler lan. Bak bir dakika, bombaya kim geliyor? Bir dakika. Motordan bir geldi. Buggy'den bir geldi. Buggy'deki indiği zaman sol üste çıkıyor. Bu takım arkadaşı yürüyerek geldi. Bu zaten bombayı yemedi. Bir. Üstteki adam bombayı yemiş olsa bu kadar damage'e düşmez abi. İki tane hit atması lazımdı. Bomba hasar bile vermemiş aslında. Bomba işlememiş abi. Çok iyi bir bomba bu arada.
Hayır iki nak gidiyor ya adamlar.
Bak sadece Team bir Player iki damage yemiş. Orada bir mermiye düşüyor.
Çok güzel.
Üç nak.
Çok iyi.
Bir ve bir.
Next Rüyaya clutch.
<laughs>
Dur bir ya. Video kaydı alıyorum. Bir kere de bağırmayın bir ve dört atınca amına koyayım da. Şekil yapıyoruz şurada
<laughs>
Ya baba.
ya.
Şekil yapıyoruz şurada şey. Haberimiz yok ya. Yani biz bunları her zaman yapıyoruz efekti vermeye çalışıyor. Ulan. Ulan
Ya şovu
<laughs>
Sylas, ulan Sylas.
kes ya. Şovu kes ya. Şovu kes ya. Hemen Erdem'e yaz gel.
Hemen Erdem'e yaz. Hemen hemen.
Kes tıraşı, ver gazı.
Ama bomba canlarını bayağı azaltmış bu arada.
Araba.
Benim
Ha sen amına.
Birisini azaltmış kanka.
sakin amına koyayım. Bug'im var oğlum.
Oğlum Berkin sana buggy getirdi lan.
Benim kaskım bir ya. Kask alayım.
Buggy verdi lan.
Erdem'e WhatsApp'tan yazdın mı?
Dur yazıyorum dur.
Erdem
Buggy sağ ol
Erdem nerede getirdi?
buggy için teşekkür
verdi.
Güzel oldu haber.
ederim.
Dur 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 yazacağım öyle.
De ki Erdem buggy için.
<laughs>
<laughs> Oğlum buraları niye kesmedin lan? <laughs> Aa burayı kesmemiş. Tepeyi terk eden okçular. <laughs> Bak içi sağ ol Erdem. Ha Erdem'e yazıyor. <laughs>
Baba dikkat et he tepeye. Berkin de A F K.
Geldim dayı geldim. Buggy sağ ol Erdem ya.
Ha.
<laughs> Gülüyor amına. <laughs>
Ney?
Ha Beşiktaş. Clutch G G.
Allah.
Bak. Bir dakika dur, kameramı açacağım. Abi bak en sevdiğim şey budur ya bak. Turnuva oyuncuları bak birbirleriyle böyle kardeş gibi konuşuyorlar ya. Hani böyle kavga yok, patırtı yok. Turnuva maçı ama hani turnuva kanka yine arkadaşlık var, dostluk var yani. Erdem rica <laughs> değil, önemli diye bir şey değil diyorlar ya. Çok seviyorum abi böyle. Eskiden şeydi abi. Biz daha iyiyiz, biz sokuyoruz, biz onu domaltıyoruz, biz şöyleyiz, biz şöyle takımız, şu takımın anasına küfür, şu takımın bacısına şöyle yapıyorum bilmem ne falan filan vardı abi. Burada bir kardeşlik var ya, aşırı hoşuma gidiyor ya.
Respect öldü.
Hardcore. Harbi hardcore yani kardeşim. üç dördü baydı.
Ha Beşiktaş. Hadi.
Ölmedi ölmedi.
Yapma oğlum, ölmesinler ya. Yazık amına koyayım. Türkiye tecrübe kapatıyorlar amına.
Vuruyor. Ya baba puan için bizim işimize gelecek.
Winliyorlar mı bu maçı?
Alanı attı.
Adam!
Alanı attı.
Şimdi Age'de kimse yok büyük ihtimalle.
Yani yok gibi kanka. Amına koyayım ben burada lazer
Sen arkama bak da kanka.
Compound vardır kanka.
kullansam bak lazeri lazeri kullansam ben bayardım ama bir açtım dört yüz.
Compound vardır bu arada.
Aha.
Hop tepe.
Varmış.
Yemezler aslanım.
Oynayacak buraya oynayacak.
Tepenin oynaması lazım.
Oynasın.
Aynı şekilde durabilirsiniz bu arada.
Beni biliyor kanka, baba seni bilmiyor. Sen bunlar bana oynar büyük ihtimalle. Bu sefer sıra sende.
Açıları çok güzel.
Bomba bomba at, kafalarını karıştırsan yeter.
Ha Beşiktaş öldü büyük ihtimalle.
Sol left öldü.
Sen gönlünden rahat.
Aynen bunlar bu evden şuraya koşacak.
Heh.
Ben de bine kalırım. Kilimi çekerim.
Buralı da girerler ki bunlar kanka.
Önleri de dolu.
Bize oynamazlar bence.
Aha evet. Ama ne
Evin camları görüyor
Bence ben
olur ne olmaz kanka.
kanka.
Ne olur ne olmaz.
oynayacaklarını oynayacaklarını düşünmüyorum. K G'ye oynayabilirler ama K G oynayacak takım vardır bence. Bak var. Hatta anakladı. Sislediler bunlar.
Sus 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 sus. Ha, farklı takım şu an. K G değil o.
In Flames.
Buraya bomba deniyor. Burayı sisledi kanka, buraya geliyorlar.
Evin içinde. Evin içinde.
Üstten keşke vurabilme şansı olsa. O bomba can yakar mı? Güzel bomba.
Arka tepe gelecek ya.
Alan dışı ya.
Abi yine alandalar.
Bu sefer çıkmak zorundalar ama evden.
Aa, tepe.
Kurtul. Çok iyi.
Bu arada Baba nereden adam vurdun?
Baba affetmez.
otuz kişi alana çok. Kardeşim Platin Ligi'nde oynamıyorlar. Bu Pro Lig turnuvası.
Hmm, Galatasaray'ın son oyuncusu.
Kanka bana bomba lazım.
Bırak da kalsınlar.
Dört tane var bende. Şu öndekinde var bak. Öndeki loot'a git şuna. Şurada bir loot var. Bunda bomba var. Ben alana girdim.
Bu arada sürekli ağzımla böyle böyle yapıyorum.
Yok kanka.
Çünkü ilaçtan dolayı dudaklarım kuruyor arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden sürekli böyle tik oldu gibi oluyor. Böyle yapıp yapıp duruyorum abi.
Flames bitti. Galatasaray bir kaldı. Altımızda Galatasaray tek.
Şu üstümüzdeki kayada var bir eleman. Yattı oraya bir yere, göremiyorum.
Benim yerimde sıkıntı yok şu an.
Karagümrük C C.
Alanı çok güzel vermiş bu arada var ya.
Kanka koşuyor. Şurada bir yerde bir koşuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hareketli davranıyor.
<laughs>
dokuz kişi kaldı abi.
Ay solun.
Abi niye göremiyorum kimseyi?
altı kişi var ona göre.
Tepe gözükmüyor.
Bov hayatta.
Aşağıya oynayabilirsiniz ha bak. G S tek.
Team Flames bitti. G S tek.
Çok iyi.
Nereden bakıyor?
Yukarıdan baydı.
I V.
Ay
Tamam.
Zaten
Y S hangisinde baba?
Kanka sisliyorum aşağıyı.
Ben de sis atıyorum. Y S altta.
Eve sisle.
Ivy'nin görmemesi lazım kanka geçerken. Smoke yolu da açın.
Bayağı smoke'ları var ya. Smoke çok öyle değerli yani.
Dört takım kaldı.
Veli nimet smoke.
İki takım bir. Bir takım iki.
Önümdeki ev var kulübe.
O mu?
Watch out!
Tamam, Puko tek.
Evet, ne deniyorum.
Soktun hocamdan.
Sokamadım herhalde kanka. Pek beceremiyorum ben o
Alana gitti.
Alana gitti birisi. Üç ayakta şu anda. Herkes tek, ona göre oynayın.
Oynadım.
Gel kulübeye.
Nice oğlum.
Aa yandı.
Nice öldü kulübe.
Çok iyi.
Tamam. Abi alana gitti.
Ivy de öldü.
Ee, şu an şey
Son bir bu arada.
Baba dur, baba dur.
Alanda
Dur.
Gidiyor.
naklanmıştı.
Dur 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 dur. Hayır, o anaklanan öldü şu an.
Ee, önüme sis attı gel.
Ha.
Bomba attı gel.
Okey.
I V bir W O bir.
Önümde. Ee, oynadı. Önümdeki kayaya geçti.
Bombam var baba. Baba bombam var.
Sakin ol.
Sağına at kanka kayanı.
Gitti o.
Amına koyayım bombayı. Ne oldu lan?
Öldü o. Bitti. Win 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 win
beş yüz demesin ben.
Aa, Boran aldı.
win win. Nice.
Bin mi?
G G.
Abi bin aldık. Ha ha.
Abi bir aldık mı? Şaşırdılar artık.
Bin aldık.
Ah.
sekiz dokuz kill win değil mi?
Tertemiz ya.
Nice oğlum.
Hayır oğlum.
Nice.
altı on kill.
Çok iyi.
Bu arada biri Discord'dan düşüp duruyor ama.
İki kişi yok.
Çok iyi. İyi iyi, bayağı iyi. Güzel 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 güzel.